Kütüphaneyi yapıyor şu an.
Akşam olmadı Ömer.
Oturma.
Oldu, ben peki.
Olmadı. Ömer 6. katı yapacak mıyız? Ömer 6. katı yapacak
Ay yeni kazıyor mu bakacağım o.
Ömer koyun.
Şu an oturma.
Sen Ömer çıkma, koyun buldum. Çıkma sakın, koyun buldum, koyun.
Nerede?
Ne yazacağım?
Ömer koyun yapma, koyun buldum, koyun.
Dur dur, koyun bulmuş.
Osman yanına çek.
Ömer çekme çekme.
TP.
Çekme, koyun var.
TP. TP'den sonra neydi?
Koyun var, koyun var, koyun var. Et var, et var, et var.
Koyun var. TP Osman değil mi?
Yapma. Ömer yapma.
TP Osman.
TP.
Ömer, Ömer koyun
Osman.
Osman yazdı mı?
buldum, koyun.
Hayır.
Osman.
Osman koyun buldu, yapmayın, koyun.
Öldü.
Koyun.
Çekme.
Koyun bulmuş.
Evet buldum.
Çekmeden tek sen hazırla.
Bir tane daha buldum, bir tane daha buldum, bir tane daha buldum.
Osman. Ömer.
Osman.
Ellemeyin.
Ömer.
Oma. Oma.
Ellemeyin. Hayvanları buldum ya.
Ömer.
Bu.
Hep bu.
Pro.
Bilal burada bir sürü hayvan var.
Tamam hazırladım. Ben deyince buna bas.
Öldü mü?
Öldü.
Öldü söyle. Daha var ki.
Abimde can yok. Hemen tavsiye biliyorum.
Bak ikinci gün.
Allah al.
Evet.
Osman geldim. Nerede koyun?
Bilal neden çektin beni?
Aldın mı?
Ben kendim geldim oğlum, çekmedim.
Ya beni takip et.
Oo karpuz karpuz karpuz.
Niye gelmedi abi?
Çekmedin mi? Basmadın mı?
Bak burada koyun, bak gördün mü?
Bastım.
Herhalde yanlışlıkla yanlış yazdım. Tavuk tavuk tavuk. Tavuk eti tavuk eti.
Çabuk eti yenir.
Bu vurdum vallahi öldürdüm.
Evet diyorum, niye gelmiyor?
İlk önce buna T P.
Bilal abi bak şöyle. P. Osman.
Hayır öyle değil, birleşik yapıyorsun.
Çekmeyin.
NTP ile birleşik mi?
Çekmeyin, koyun buluyor, çekmeyin.
T P boşluk
Koyun bulmuş. Koyun bulmuş.
Osman.
Osman.
Çekmeyin, koyun bulmuş.
Boşluk bırakmadığın için oluyor. Osman T yani boşluk bıraktın. Ömer.
Bak bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum.
Koyun buldu, koyun, koyun.
Çekmedin mi?
Çıkmadım.
Sen buna bastığın için oluyor.
Koyun buldum, yapmayın.
Koyun, koyun, koyun.
Ha, basma ona.
Hey Cihat basacağım.
Nerede?
Yapmayın, koyun buldum. Aynı yerde. Bak burada çıktı. Bütün koyunlarımız buraya gitmiş. Ben de 3 tane öldürdüm, dördüncüyü öldürdüm.
Bende 19 tane şey var karpuz.
Ben de 3 tane oyun var, dördüncüsü geliyor.
Bak şöyle deme Bilal abi bak. Şöyle yaptım.
Hamza seni yatağını yapacağız.
Şöyle yaptım bak. Bilal abi bak. Şöyle yaptım.
Hamza senin yatağını yapacağız Bilal.
TP.
Ben de 4 tane var.
Boşluk değil mi?
T evet.
Haftaya bak, haftaya yapılıyor bir de.
Boşluk Osman.
Hafta da yapalım.
Boşluk Ömer.
Uma.
Ay boşluk bırakma.
Tamam sana yapalım.
Heh. Ömer Pro.
Haklısın.
Şuna basıyorum.
Sen büyük yapmışsın o yüzden. Büyük TP yazıyorsun.
Küçük yazıyor.
Ama
Büyük mü yazacağız küçük?
TP bak buna basıyorsun, TP deyip buna bastın. Oo.
Sana
Osman. Seni çekeceğim.
çekmeyin.
Çekeceğim.
Çekmeyin, koyun buldum, anlamıyoruz mu siz?
Şimdi buna basarsan gelecek.
Ya Muhammed ya.
<laughs>
Koyunu kaçırıyorsun yüzünden.
Ver bana yatak yap.
Ben Hamza'ya yatak yapacağım. Ben Hamza'ya yatak yapacağım.
Kaç tane var yün?
Bilal Hamza'ya yatak yapacağım.
Beyaz, tam beyaz istiyorum, beyaz.
Hamza'ya yatak yapacağım ben Bilal.
Bilal abi.
Gri. Ne?
Çek beni.
Ben direkt yapabiliyorum.
Nereye?
Dur daha çekme dur. Sana çek deyince çek.
Sizden mi geliyor?
Yes.
Duvara vuran var mı?
Yo. Herhalde sütleri çarpıyor.
Niye herkes burada?
Koyabiliyorum. Yeah! Hamza'nın yatağını yaptım gençler. Bakın Hamza'nın yatağı.
Tam onu griye boyayabiliriz.
Karpuz at bana.
Bir şey diyeceğim. Nereye koyacağım ben bunu?
Onu bana ver. Ver onu bana. At bana. Hı.
Benim yiyeceğimi almışlar.
Nasıl?
Craft table'da sandık yap Hamza'ya. Hamza'yı craft table'da. Ben Hamza'yı sandık da yapıyorum.
Hamza'nın bir dakika oğlum.
Ben Hamza'yı sandık da yapıyorum.
Hamza'nın yeri neresi olacak?
Hamza'yı sandık da yapıyorum ben.
Bana yiyecek ver Bilal abi.
Ben de var.
Hamza bir dakika. Hamza'nın ne?
Bilal abi. Yiyecek.
Yiyecek mi? Al karpuz mu?
Yiyecek.
Karpuz vereyim mi?
Evet.
Al. Oh mis mis karpuz.
Ben gidiyorum. Beni çekersin.
Hayır ona basmayın.
Nereye?
Beni çek deyince çek, tamam mı Bilal?
Ben karpuz yiyorum burada.
Tamam mı?
Oh. Ferah.
Tamam mı Bilal abi?
Tamam. Osman karpuz verdim sana bak. Ama bana geri atsana onu, böleceğim.
Hayır ortasındakini al. Ortasındakini.
Osman karpuz versene.
İki tane, iki tane. Tamam. Hamza'nın yatağını nereye koydun?
Ver ben sana. Buraya bak.
Tamam. Oo, Hamza'nın güzel yeri senin. Ben Hamza'nın sandığını yaptım.
Ver bana, ben koyacağım, ver. Oraya değil. Tam oraya koy. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy.
Tamam.
Tamam.
Craft table yap bir de Hamza'ya.
Bilal abi çek beni.
Bir de craft table yap.
Abi odun var mı?
Craft table yap Hamza'ya.
Bilal abi çek beni. Bilal abi çek beni.
Dur ben Hamza'ya craft table yapacağım.
Neden?
Çek.
Ben yapıyorum,
Her şeyini de ben yaptım ha.
Bilal abi çek beni.
Neden?
Akşam oluyor.
Her şeyini de ben yaptım ha.
Tamam.
He.
Hemen.
Secret ben aldığım için.
Dur hemen.
Ediyorsun değil mi?
Ben yapmayı biliyorum.
Bilal abi hemen.
Çektim.
Ne? Uyusun herkes.
Crafting table.
Herkes uyusun.
Crafting table yaptım mı?
Abi uyu. Ne?
Ben crafting table yaptım.
Crafting table yapmışlar.
Ben yap.
Boya, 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 boya.
Griye boyayacağım Hamza.
Griye boyasın.
Yes.
Gri boya.
Sandığımı çalmayın ha. Sandığımdan eşya kimse almadı değil mi?
Sarı yatak yapabiliyorsun kırmızı mı?
Yo mavi. Gri.
Gri. Gri yatak. Bilal abi uyuyun.
Hadi.
Bilal biliyor sen kaçındın.
Patrona crafting table yap.
Ne yaptım?
Herkesin sandığını.
Ben yaptım crafting table.
Uyu. Tamam eminim.
Tabela yapacağım.
Uyu.
Patronun yatağına isim yaz. İsim yaz isim.
Ya yazacağım tabii. Yazacağım. Uyu sen.
<laughs>
Uyu sen uyu.
Ben gri yatak çok sevdim. Hadi. Sevmediysen daha değiştirelim. Yok griyi çok sevdim.
Al sana.
İsim yaz isim.
Ya vurma.
İsim yazın isim.
Emirhan.
Ben avlanmaya gidiyorum gene.
Yemek mi yiyorlar?
Ben avlanmaya gidiyorum.
Bismillah.
Ben avlanmaya gidiyorum Ömer.
Ama bunlar yemek yiyor. Ömer karpuz.
Yiyecek var Bilal abi.
Ne?
Ben avlanmaya gidiyorum.
Yiyecek var mı sandın?
Ver. Vereyim mi?
Ben avlanmaya gidiyorum.
Verebilir misin?
Al. 2 tane karpuz.
Bilal ben avlanmaya gidiyorum.
Teşekkürler.
Ömer. Ömer.
Efendim.
Ben avlanmaya gidiyorum.
Tamam beni çeker bir. Değil mi?
Ben gidiyorum ben.
Ben
Sen de beni takip et. Kılıç al.
konuşacağım. Abi gitme. Abi gidiyorsun kapıyı bırakmıyorsun. Zombiler geldi.
Tamam.
Hem neredesin abi onu dur.
Buradayım. Ömer ben yanındayım.
Beni bekle.
Şey bizim kat bitti mi?
Geliyorum.
Uy nasıl uçtun?
Hı. Abi neredesin?
Yükseklerdeyim. Dağın zirvelerindeyim.
Ben de geldim.
Aa şurada.
Ben geldim değil mi? Ben parkur. Değil mi? Ben de zirvelere çıkıyorum.
Ha geldim.
Yanına bak.
Ben de toprak.
Toprak attı.
Ne yaptın?
Toprak.
Toprak. Ne?
Toprak attı.
Uçuyor.
Yo. Ömer uçuyor mu?
Uçuyor.
Sen neredesin?
Ömer beni bulamayacak. Bir bak daha ver bana. Ömer beni bulamayacak.
Ya benim baltaya ihtiyacım var. Ben
Ömer seni buldum.
Anlayayım ben de. İsmine bak. İsminden anlıyorsun. İsmini göster.
Abi ben kendi şeyime, dükkanıma gidiyorum valla. Kitap okuyan var mı aranızda?
Ben okuyacağım.
Ne zaman?
Gördüm seni.
Bak orada.
Geliyor.
Hadi.
Uçuyor. Aa canım gitti.
<laughs>
Öldü mü?
Evet.
Hayır. Ömer uçuyor. Nasıl uçuyor Ömer?
Bakayım.
Sen Ömer. Bakayım. Uçtum.
Nasıl uçtu?
Ben kitap okumaya geldim. Kitap alacağım ben.
Yakalamıyorsun. Bilal abi abimin altında şaka yok.
Kırdın! Kırdın! Bırak! Ne yaptın? Kitaplığı kırdın!
Kim?
Osman!
Niye kırdın?
Geldim.
Yok.
Tamam yerine geri koyuyorum.
Bir de kitaba dönüştü bak.
Kitaba dönüştü. Al. Sen de yapamaz. Ben yapamayacağım.
Şimdi seni öldüreceğim.
Ömer öldürme ne olur. Ben teslim oldum. Elleri baya. Elleri baya.
Lan! Kitaplık tekrar yapman lazım Osman.
Ömer bak bunu yap. Bak ellerime baya. Vurma Ömer.
Aa!
Vurma.
Sen vurma.
Şimdi
Vurma.
Sen bana vurma.
Tamam vurmayacağım.
Bana vursan böyle çıkar. Çeker misin çekmez misin diye düşün.
Ömer yapma.
Aa! Yapma ya.
Yapma.
kitaplığı ver lan!
Yeter.
Kitaplığı aldın mı?
Yeter. Yeter.
Aa! Git ya git. Git git git.
Yeter.
Git.
Ben yapma isterim. İsterim yapma.
Sen de bana vuruyorsun.
Tamam vurmayacağım.
Kitapları eğer bulamazsan al yapamıyorum.
Ver.
Nasıl yapayım ya? Ne lazım?
Yapamıyorum senin yüzünden.
Ne lazım söyle. Kitap çok zor oğlum ya.
Ver bana, ben yapayım.
Ben yapayım. Pembeler yapmışlar.
Odunumu almışlar.
Kim?
Odunumu almış.
Kitapları versene kitapları.
Kim?
Kitapları versene. Kitaplar sende mi? Kitapları ver.
Ben buldum.
Kitapları ver bana, ben sana.
Dur.
Bunlar yok mu?
Bir de benim odunlarımı arıyor. Kim? Sen!
Ne yapmadım ben o zaman ya?
O benim odunum.
Ne?
Benden almışsın.
Kendim yaptım.
Ben dükkanımdayım. İsteyen benimle toprak bir sürü alabilir.
Bak toprak açtı onlar.
Ya Osman sen niye kitapları kırıyorsun ya? Bu crafting table'a kitaplık yaptın mı?
Yaptım sen.
Koy oraya. Aferin.
Bir daha birinizi gelmeyeceğim.
Otur orada kitap oku.
Şimdi kalbini kırdım. Kalbini kırdım.
Oğlum bize balık bırakmamışlar. Ben yemem.
Yine bir de canımı götürüyor üstüne.
Ben kırmadım. Elleme her şeyimi.
Ömer bir şeylere baksana.
Burası benim yeter.
Selamun aleyküm. Aa Osman öldü. <laughs> Abi biz yukarıya ne yapacağız? Ömer Başkan. Ömer Başkan yukarıya ne yapacağız?
Yukarıya.
Evet. Yukarıda bir tane kütüphane var.
Ya çalma malzememi ya.
Abimin
Ben kütüphane
ne yapacağız söyleyeyim mi? Abimin hapishanesini yap.
kitap okuyorum.
Ömer.
Gel abi ben yukarı.
Hapishane! Hapishane!
Osman.
Ben
Ne kırıyorsun lan merdivenlere oturma yerlerini? Gel gel.
lütfen Ömer ya.
Gel gel oturuyoruz. Gel gel. Nereye gidiyorsun?
Al sopaları yıkıyorum.
Kalbimi kırdı Ömer ya.
Aa, yapma.
Bırakma.
Lan yaparsın ev yanar.
Ömer kırdı.
Gene yapacağım. En üst katı koyacağım ama abimin ölümünü yapacağım.
İşkence yeri mi yapacağız?
<laughs>
Ömer yapma ya.
Ateşleri yapacağım.
Ömer bana lütfen yapma. Yaparsan sonra bak sana bir ismini asla unutmam.
Ve ne yapacağım abimi oraya doğru püskürteceğim.
Elleme sana yapsın.
Sandığıma bakıyor.
Hemen sana bir şeyler koydum.
Sandığıma bakma.
Sana bir şeyler koydum oğlum. Koydum sana bir şeyler bak.
<laughs> Ben oturma odasında oturacağım. Benle oturmak isteyen var mı?
Ne diyor de bana vuruyorsun?
Ömer gel oturalım.
Ben çıkıyorum.
Ömer. Oturalım mı?
Tamam biz bir şey içelim önce.
Bilir abi bana sopa atar mısın? Ben bunu yapacağım.
Sopa mı? Oo, kömür de ister misin?
Ne yap?
Abim yapacağım.
Kömür ister misin?
Kömüre ihtiyacım yok.
Ne yap şunu?
Kömür de var. Kömür de lazım.
Yo bende kömür var bak.
Tamam.
Tek sopayla bak.
Ha, kömür de yok sende.
Hayır var burada.
Heh. Şimdi sana çubuk. 3 tane getiriyorum.
Bir de odun.
Odun mu? Al şunu ilk önce. Al şunu.
At bana.
Attım oraya bak. Lan benim kömürümü kim aldı?
Atayım mı?
Seni öldüreceğim.
Tamam al al al.
Bana.
Al.
Bana.
Gidelim.
Attım ben, attım.
Bıktım senden. Bıktım senden. Şimdi seni öldüreceğim.
Ateşi yaptın mı?
Aa!
Hadi baksana.
Aa! Aa! Ne oluyor ya?
Şimdi yardıma geliyorum.
Öldürdü beni ya.
Bilal abi öldü olsun.
Yeter yeter.
Öldü olsun. Öldü olsun.
Giriyorsun.
Öldü olsun.
Ama yapma.
Nerede ki? <laughs>
Yapma ya.
En alt kattayız.
En alt katta mı, toplantı odasında mı?
Git. Seni evimde bir soygun ettim.
Evet arkadaşlar.
Yapma ya.
11. bölüme geçiyoruz.